Dostlar, bugün Tunus'un Douz kentindeyiz. Sahra Çölü'ne gidiyoruz. Hepimize önce bedevi kıyafeti giydirdiler. Nesrin'in kıyafetini göstereyim size. Sahra Çölü'nün derinliklerine doğru gitmek için at arabalarına bindik. Önde gördüğünüz gibi arkadaşlarımız, genç bir faytoncumuz. Arkaya doğru dönüyorum. İki tane de orada arkadaşlarımız var. Sahra Çölü'nün derinliklerine sürecek yaklaşık olarak bir saatlik bir gezimiz olacak. Yavaş yavaş hareket ediyoruz. Beni de görüyorsunuz bedevi kıyafetimle.